Michael J. Fox, sahnenin parlak ışıkları altında yükselen genç yıldız, umut dolu bir gelecek hayaliyle doluydu. Ancak hayat ona daha yolun başındayken acı bir gerçek fısıldadı. Parkinson hastalığı.
Michael J. Fox.
İlk başta zararsız gibi görünen titremeler yavaş yavaş tüm bedenini ve ruhunu sarmaya başladı. Genç yaşta yakalandığı bu hastalık onu fiziksel olarak sınarken ruhundaki direnişi hiç sönmedi. Michael sadece bir aktör değil, aynı zamanda Parkinson'la savaşan bir kahraman oldu. Işığı asla sönmedi. Aksine karanlık içinde bir umut ve cesaret sembolüne dönüştü.
Da, doktor, da, oraya vardığında bana da bir uğra.
Heh.
Michael J. Fox, dokuz Haziran bin dokuz yüz altmış bir günü Kanada'nın Alberta eyaletine bağlı Edmonton şehrinde sessiz bir hastane odasında doğdu. Onun için daha o gün yazılmıştı kaderinin sıra dışı rotası. Annesi Phillips bir yandan memurluk yaparken diğer yandan da oyunculuğa gönül vermişti. Babası William Nelson Fox ise hayatının büyük bir kısmını Kanada Silahlı Kuvvetleri'nde geçirmiş, sonrasındaysa üniformasını polis kimliğiyle taşımış yirmi beş yıllık bir ordu gazisiydi. Michael'ın hayata gözlerini açtığı o evde disiplin, sorumluluk ve aynı zamanda sanata duyulan sarsılmaz bir sevgi vardı. Ne var ki bu sevgi durağan bir coğrafyada filizlenemedi. Çünkü William'ın askeri görevi aileyi sürekli başka yerlere savuruyordu. Michael Fox çocukluğunu valizlerle yaşadı. Okul çantaları her şehirde başka tınıyla çaldı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında babası emekliye ayrıldığında aile nihayet kök salacak bir yer buldu. Vancouver yakınlarında Burnaby adlı sakin bir şehre taşındılar. Orası Michael'ın ilk defa bir yere ait hissettiği ama aynı zamanda hayallerinin de tomurcuklandığı yer olacaktı. Ne yazık ki hayat bu mutluluğu uzun soluklu yaşatmadı. Michael daha şöhretinin doruklarına bile çıkmadan altı Ocak bin dokuz yüz doksanda babasını kalp krizi sonucu kaybetti. Bu onun için de asla kapanmayacak bir yara açtı. Yıllar sonra annesi de bu dünyaya veda etti. Böylece onu hayata bağlayan iki en güçlü dal birer birer kökünden koptu.
Yaşıyor! Doktor yaşıyor! Vahşi batıda ama yaşıyor!
Evlat söylesene, sen iyi misin? Yardım ister misin?
Michael, Burnaby Central Ortaokulu'nda eğitim gördü. Yeteneği daha o yaşlarda öğretmenlerinin ve çevresinin dikkatini çekmişti. Bugün hala Burnaby South Lisesi'nin sahnesi onun adını taşıyor. Çünkü o sahnede ilk defa ışıklar Michael için yandı. Henüz on altı yaşında Kanada Televizyon Kurumu'nun yapımcılığını üstlendiği Leo and Me adlı dizide ilk kez kamera karşısına geçti. O an Michael'ın içindeki cevherin kabuğu çatladı. Oyunculuğun büyüsüne kapılan genç Fox, on sekiz yaşında hayatının en büyük adımını attı. Ailesini, ülkesini ve geçmişin arkasında bırakıp Los Angeles'a, yani hayallerin kenti Hollywood'a taşındı. Kalbinde korkular, gözlerinde umut vardı. Orada yapımcı Ronald Sheldo tarafından keşfedildi. Letters from Frank adlı televizyon filminde Michael Fox adıyla Amerikalı seyircilerin karşısına çıktı. Ancak bir sorun vardı. Oyuncular Birliği aynı isimde iki aktöre izin vermiyordu ve o isimle daha önce kayıt yaptırmış başka bir Michael Fox vardı. Kendine yeni bir kimlik bulmalıydı. Michael Andrew Fox ismi ona resmi gelse de kulağa hoş gelmiyordu. Michael A. Fox ise alaycı bir çağrışım yapıyordu. Fox kelimesi çekici anlamında kullanılıyordu ve A. Fox ismi fazlasıyla ukala geliyordu ona. O an zihninde bir ışık yandı. Bonnie ve Clyde filmindeki o saf, unutulmaz karakter oyuncusunu düşündü. Michael J. Pollard. İşte bu dedi. Ona ilham veren, Hollywood'un dışavurumcu yıldızlarından biri olan Pollard'ın onuruna adının ortasına J harfini ekledi. Bazen şaka yollu genius anlamına geldiğini söylese de o harf bir saygı duruşuydu aslında. Böylelikle Michael J. Fox adı artık resmileşti ve bu isimle sinema dünyasında bir yıldız doğdu.
Kontrol başlamıştır. Servisimiz hizmetinizdedir.
bin dokuz yüz seksenlerin başında Los Angeles'ın kargaşasında bir genç vardı. Cebinde birkaç bozukluk, yüreğinde kocaman hayaller taşıyan Michael J. Fox, hayatının ilk uzun metrajlı film deneyimini Midnight Madness ve Class of nineteen eighty-four filmleriyle yaşadı. O dönem hala Michael Fox adını kullanıyordu ve Hollywood'un kalabalık yıldız adayları arasında mütevazı adımlarla yürüyordu. Henüz kimse o genç adamın milyonların evine, kalbine ve belleğine kazanacak bir televizyon karakterine dönüşeceğini bilmiyordu. Ve sonra bir telefon kulübesinde kaderin tuhaf oyunu devreye girdi. bin dokuz yüz seksen iki yılında hayatını kökten değiştirecek teklif geldiğinde Michael Fox bir telefon kulübesinin içindeydi. Küçücük bir alanda dışarının uğultusu ve içinin endişesi arasında sıkışmıştı. Oyunculuk tutkusu uğruna her şeyi riske atmış, Kanada'dan ayrılmış, Los Angeles'ta kendi sesini duyurmaya çalışmıştı. O an Matthew Broderick'in rolü kabul edememesiyle açılan boşluk, Michael için hayata atılan altın bir kanca oldu. N B C'nin yeni dizisi Family Ties'ta Alex Keaton rolü teklif edildiğinde hiç düşünmeden kabul etti. Oysa ne o ne de kimse bu dizinin hayatına nasıl bir yön vereceğini henüz bilmiyordu. Bu dizi dönemin idealist ve genç ailelerini anlatmayı amaçlıyordu. Ebeveynler ana karakterlerdi, çocuklarsa ikinci planda kalacaktı. Ama Michael J. Fox'un canlandırdığı Cumhuriyetçi Alex Keaton karakteri izleyiciyi öylesine etkiledi ki sadece dört bölüm sonra dizinin odak noktası tamamen değişti. Artık merkezde takım elbisesi içinde kurnaz, zeki, alaycı ama çok sevimli bir genç vardı: Alex Keaton. Ve onu canlandıran Michael J. Fox bir anda Amerikan televizyonunun yeni gözdesi haline geldi.
Ne var ki her başarı öyküsünün arkasında görünmeyen çatışmalar ve mücadeleler de olurdu. Dizi yapımcılarından Brandon Tartikoff, Fox'un rol için fiziksel olarak uygun olmadığını düşündü. Onun ebeveynlerini oynayan oyunculara göre fazla kısa olduğunu ileri sürdü. Hatta alaycı bir şekilde bu çocuk bir öğle yemeği kutusunda asla bulabileceğiniz türden bir yüz değil dediği söylendi. Brandon bu yüzden Michael'ı diziden çıkartmaya çalıştı. Fakat Michael J. Fox pes etmedi. Her sahnede ruhunu ortaya koydu. Replikleri sadece okumadı, yaşadı. Gülüşü içtendi, gözleri parlıyordu. İzleyici onu çoktan bağrına basmıştı bile ve zaman Brandon'ın yanıldığını açıkça gösterecekti. Yıllar sonra Fox artık bir yıldız olmuşken o sözleri asla unutmamıştı ve Brandon'a özel yapım bir öğle yemeği kutusu hediye etti. Üzerinde şu cümle yazılıydı: Brandon'a bu karganızı koymanız için sevgiler ve öpücükler Michael J. Bu kutu sadece bir ironi değil, azmin, inancın ve nezaketin en zarif cevabıydı. Brandon Tartikoff o kutuyu N B C ofisinde kariyerinin sonuna kadar sakladı ve o andan itibaren Michael J. Fox'un sadece bir oyuncu değil, iz bırakan bir hikaye anlatıcısı olduğu tüm dünyaya ilan edilmişti. Hollywood stüdyolarının birinde devasa bir karar alındı. Back to the Future yani Geleceğe Dönüş adlı zaman yolculuğu temalı filmin yönetmeni Robert Zemeckis sete girip cesur bir hamle yaptı ve başrol oyuncusunu değiştirdi. Eric Stoltz'un yerini artık başka bir isim alacaktı. O isim zamanın ruhunu taşıyan ama o zamanın çok ötesine ulaşacak bir genç isimdi: Michael J. Fox. Robert'ın bu kararı film tarihine yön verecek kadar büyüktü. Robert, Eric Stoltz'un rolü taşıyamadığını düşündü. Filmdeki mizah, ironi ve gençlik enerjisi eksikti. Eric Stoltz'un durgunluğu hikayeyi olması gereken duygusal yüksekliğe çıkaramıyordu. Michael J. Fox için fırsat doğmuştu. Fakat o dönem Michael'ın takvimi çok yoğundu. Bir insanın dayanabileceği sınırları fazlasıyla zorluyordu. Sabah saat onda Family Ties setine giriyor, akşam saat altıya kadar sitcom sahneleri için prova yapıyordu. Ardından da soluğu Geleceğe Dönüş setinde alıyor, sabah saatlerine kadar kamera karşısında kalıyordu. Bu maraton tam iki ay sürdü. Uyku, dinlenme ve boş vakit gibi sözcükler onun literatüründen silinmişti. Ama sonuç her şeyi değerli kıldı. Geleceğe Dönüş vizyona girdiğinde hem eleştirmenlerin hem de milyonlarca izleyicinin gözdesi oldu. sekiz hafta boyunca Amerika gişelerinde bir numaradan inmedi ve dünya çapında üç yüz seksen bir milyon dolar kazandırdı. Michael Fox ve Christopher Lloyd'un Marty McFly ve Doc Brown arasındaki o unutulmaz kimyası sinema tarihine adeta kazındı. Birçok dergi ikilinin dostluğunu Kral Arthur ve Merlin'in modern yansıması olarak tanımladı. Fox bu rolle kırk üçüncü Altın Küre ödüllerinde aday gösterildi. Artık şöhretinin zirvesindeydi.
Ancak yıldız olmak her zaman sahne ışıkları altında olmaktan ibaret değildi. Fox'un hayatı gerçek bir ölüm kalım sahnesine dönüştü. Geleceğe Dönüş'ün üçüncü filminde yönetmen çılgın köpek Tannen karakteri tarafından Marty'nin asıldığı sahneyi çekerken Michael Fox dublörsüz oynamakta ısrar etti. Boğulmamak için ipin altında elinin nerede olması gerektiğini ezberlemişti. Fakat üçüncü çekimde küçük bir hata büyük bir felakete dönüştü. Elini yanlış yere koydu. Nefesi kesildi. Gerçekten boğulmaya başladı. Bilinci yavaşça kapanırken yapımcı Zemeckis durumu fark etti ve çekimi hemen durdurdu. O an Michael ölümle göz göze geldi. Bu sahne bir film karesi değil, bir hayat dersi olmuştu.
Oh, harika görünüyor.
Michael Fox'un şöhreti sadece bu üçlemeyle sınırlı kalmadı. Aynı dönemde Teen Wolf, Light of Day, The Secret of My Success ve Bright Light Big City gibi yapımlarda rol aldı. Özellikle The Secret of My Success filmi büyük ilgi gördü. yüz on milyon dolar gişe hasılatına ulaştı. Bright Lights Big City ile Fox kendi tarzının bir hayli dışına çıktı. Alkol, uyuşturucu ve gece hayatıyla çalkalanan bir karakteri canlandırdı. Bazı eleştirmenler onu bu rolle özdeşleştiremedi. Hatta yanlış seçim olarak değerlendirdiler. Özellikle Michael Fox'un filmindeki sarhoş monoloğu onun oyunculuk sınırlarını nedenli zorladığını ve büyüdüğünü gösteriyordu. Bu filmin çekimleri sırasında Fox, Family Ties dizisindeki kız arkadaşı Tracy Pollan'la tekrar başrol oynadı. Ekran dışında da kalpleri birbirine yakındı. Bu yakınlık zamanla gerçek bir aşka dönüştü. bin dokuz yüz seksen altı, seksen yedi ve bin dokuz yüz seksen sekiz yıllarında Family Ties üç kez Emmy kazandı. Dizi sona erdiğinde bin dokuz yüz seksen dokuzda bir Altın Küre ödülü daha aldı. Onun adı artık sadece gençlik ikonları arasında değil, aynı zamanda endüstrinin saygı duyulan isimleri arasında da geçiyordu. Michael J. kariyerindeki parlak yıllar sırasında sadece oyuncu olmakla kalmadı. Bir yapımcı olarak da sektörde yer aldı. Family Ties sona ererken kendi yapım şirketi Snowback Productions aracılığıyla Paramount yapım şirketiyle iki yıllık bir anlaşma yaptı. O artık yalnızca rol alan değil, hikaye yazan, yön veren bir aktördü. bin dokuz yüz seksen dokuzda Vietnam Savaşı'nı konu alan bir filmde oynadı. Bu film gişede beklentiyi karşılamasa da Fox'un performansı bir dönüm noktasıydı. Sadece sevimli genç adam rollerinin değil, ciddi dramatik rollerinin de altından kalkabileceğini gösterdi. bin dokuz yüz doksan bir yılı Michael J. Fox için sadece kariyer basamaklarında yeni zirveler anlamına gelmiyordu. Bu yıl perde arkasında acı bir gerçekle yüzleşti. Hayatının yönünü sonsuza dek değiştirecek kırılma noktası yılıydı. Dışarıdan bakıldığında o hala Hollywood'un enerjik, zeki, alaycı ama sevimli aktörüydü. Ama iç dünyasında zamanın tersine değil üzerine doğru aktığı bir gerçeklik vardı artık. Parkinson hastalığı. Bu teşhis konduğunda henüz kimse bilmiyordu ve doktorlar ona on yılı kaldığını söylemişti. O cümle bir aktörün değil, bir insanın tüm geleceğini baştan yazabilecek kadar ağırdı. Ama Fox bu gerçeği bir engel değil, bir ivme gibi gördü. Hızlandı, durmadı, kaçmadı.
Sadece içindeki fırtınayı gizledi. Aynı yıl romantik komedi Doc Hollywood'da başrol oynadı. Yetenekli bir doktorun plastik cerrah olmak üzere yola çıkarken Güney Carolina'daki küçük bir kasabada kendini bambaşka bir hayatın içinde bulmasını anlatan filmde Fox, yine doğal cazibesini ve o eşsiz mizahını sergiledi. Time Out dergisine göre bu rol onun en iyi performansıydı. Aslında seyirciye yansıyan sadece karakterin dönüşüm yolculuğu değil, Michael Fox'un kendi içsel dönüşümüydü ayrıca. Çünkü o artık her role geçmişte olduğundan çok daha derin, çok daha anlamlı bir yerden bakıyordu. Yine bin dokuz yüz doksan birde The Hard Way filminde rol aldı. Bu kez bir polis memurundan eğitim alan, göz önünde yaşayan ama gerçekte kim olduğunu arayan gizli bir aktörü canlandırdı. Fox gerçek hayatta da maskelerle ve rollerle sarılı bir dünyada içindeki karmaşayla baş etmeye çalışıyordu. Filmdeki karakterinin rol yaparak gerçekliği öğrenmesi, onun kendi yaşamıyla neredeyse örtüşüyordu. Parkinson teşhisini aldıktan sonra zamanın hızla aleyhine akabileceğini fark etti. Bu nedenle kariyerine hız verdi. Kısa süre içinde üç filmde rol aldı. For Love or Money, Life with Mikey ve Greedy. Bu filmler onun üretkenliğinin, azminin ve tükenmek yerine çoğalmak için gösterdiği insanüstü çabanın simgesiydi. Bir zamanlar sahnede kahkaha atan, kamera önünde dans eden adam artık içinden gelen fısıltıyı bastırmak için sahne ışıklarını daha da parlak hale getiriyordu. bin dokuz yüz doksanların ortasında Fox artık yıldız oyuncudan çok karakter oyuncusuna doğru evrilmeye başladı. The American President ve Mars Attacks gibi filmlerde yardımcı rollerde boy gösterdi. Ama her sahnede kendine özgü bir ışık taşıdı. Çünkü o artık rol yapan bir genç değil, ruhuyla anlatan bir adamdı. Son büyük başrol performansı Peter Jackson'ın yönettiği The Frighteners filminde geldi. Bir yandan korku, diğer yandan kara mizahla yoğrulmuş bu yapımda Fox, doğaüstü güçlere sahip bir adamı canlandırdı. Eleştirmenler onun performansını övgüyle karşıladı. O filmde Fox'un gözlerinin altında artık sadece rol değil, acı, direnç ve sarsılmaz bir içgörü vardı.
Although I do offer a six-month guarantee.
That fellow takes us totally for granted.
Hey, Stuart, in or out, huh?
Fiziksel olarak yorulmaya başladığı bu dönemde Fox sesini kullanarak varlığını sürdürmenin yollarını aradı. bin dokuz yüz doksanlar ve iki binlerde birçok sevilen yapımda seslendirme yaptı. Disney'in Homeward Bound, The Incredible Journey ve devamı olan Lost in San Francisco filmlerinde sadık ve enerjik köpek Chance'e sesini verdi. Stuart Little serisinde baş karakteri canlandırdı ve o sevimli farenin ruhuna gerçek bir kimlik kattı. Atlantis The Lost Empire animasyon filminde Milo James'i seslendirdi ve izleyicileri bir başka fantastik dünyaya taşıdı. Kamera önünden yavaşça uzaklaşıyor olsa da Michael J. Fox'un sesi, ruhu ve varlığı hala hayatın içinde yankılanıyordu. bin dokuz yüz doksan altı yılında Michael J. Fox televizyon ekranlarına yeniden döndü. Ancak bu dönüş sadece bir aktörün rol alması değil, bir adamın hayatının en karanlık savaşını kameraların önünde de sürdürmeye devam etmesiydi. Spin City A B C kanalında yayınlandığında Fox New York'un kurgusal belediye başkan yardımcısı Mike Flaherty karakteriyle izleyiciyle buluştu. Politik mizah, hızlı akan diyaloglar, iç içe geçmiş ilişkiler vardı. Her şey oldukça tanıdıktı. Ancak bilinmeyen bir gerçek daha vardı. Michael artık bedenine karşı bir savaş veriyordu ve bu savaşı gülümseyerek sürdürüyor, kimseye fark ettirmemeye çalışıyordu. Spin City'nin yaratıcıları arasında yer alması, projenin hem önünde hem de arkasında onun imzasını taşıdığı anlamına geliyordu. Fox yapımcılık koltuğunda Billy Lawrence ve eski dostu Gary David Goldberg'le birlikte oturuyordu. bin dokuz yüz doksan sekiz, doksan dokuz ve iki bin yıllarında üç Altın Küre, bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki binde iki Screen Actors ödülü ve iki binde bir Emmy kazandı. Oynadığı karakter kadar yaşadığı gerçeği de derinden hissettiriyordu. Ancak bu başarıların ortasında bir itiraf geldi. Üçüncü sezonda dizinin kadrosuna ve kendi ekibine Parkinson hastalığını açıkladı. Herkes susmuştu. Çünkü bir kahraman zayıf anlarını paylaşıyordu. Dördüncü sezonun sonundaysa Michael J. Fox diziden ayrıldığını duyurdu. Yerini Charlie Sheen aldı. Fox sadece birkaç özel bölümde göründü. Ama asıl mesaj zaten verilmişti. Bazen en büyük cesaret geri çekilmekti. iki bin iki yılında başka projeler denendi. Lottery Hill Entertainment adlı yapım şirketi aracılığıyla DreamWorks Television ve Touchstone Television'la pilot bölümler hazırlandı. Fakat hiçbir proje kalıcı olmadı. Kamera yavaş yavaş onu terk ediyordu. Ya da belki de o yavaşça kameralara veda ediyordu. Ama Fox'un oyunculuğa olan tutkusu tam anlamıyla sönmedi. iki bin dört yılında Scrubs dizisinde obsesif bozukluğa sahip bir cerrah olan Doktor Kevin Casey karakteriyle iki bölümlük unutulmaz bir konuk oyunculuk yaptı. iki bin altıda Boston Legal dizisinde akciğer kanseriyle savaşan bir adamı canlandırdı. Gerçek hastalıkla savaşırken karakterindeki acıyı ve umudu oyunculuğuyla yeniden yarattı. Emmy adaylıkları bu performansları taçlandırdı. Ama esas başarı sahicilikti. iki bin dokuzda Kurtar Beni dizisinde beş bölüm boyunca rol aldı ve bu rol ona bir Emmy daha getirdi. Bu ödül artık fiziksel olarak zorlanan, konuşma yetisi yavaş yavaş kaybolan ama hala duygularını anlatabilen bir sanatçının onuruydu. iki bin onda başladığı The Good Wife dizisinde Louis Canning karakterini canlandırarak üç yıl üst üste Emmy'ye aday gösterildi. Karakterinin kurnazlığıyla Fox'un içindeki arasındaki zıtlık performansını daha da çarpıcı hale getiriyordu. iki bin on birde Curb Your dizisinde kendisini canlandırdı. Bu kez kamera karşısında değil, adeta kendine karşıydı. Larry David'in dizideki karakteri Fox'u Parkinson hastalığını manipülasyon için kullanan biri olarak görüyordu. Bu ince bir mizahın çok daha derin bir kişisel hesaplaşmaya dönüştüğü bir anıydı. iki bin on yedide kısa süreliğine tekrar göründü. Bu rol bile onun hastalığıyla nasıl barıştığını, mizahı bir zırh gibi kullandığını gösteriyordu. iki bin on ikide N B C, Michael J. Fox'un hayatına dayanan The Michael J. Fox Show adlı diziyi duyurdu. Hayatından izler taşıyan bu proje yirmi iki bölümlük bir sipariş aldı ve Eylül iki bin on üçte yayınlanmaya başladı. Ancak dizi on beşinci bölümden sonra yayından kaldırıldı.
Gerçeğin ağır yükü kurmaca hikayenin sınırlarını aşıyordu belki de. Yine de Fox var olmaya devam etti. Geleceğe Dönüş video oyununda Marty McFly'ın yaşlı versiyonunu seslendirdi. Geçmişle bugünü bir kez daha buluşturdu. iki bin yirmi yılında Michael J. Fox artık güvenilir biçimde konuşamadığını ve replikleri ezberlemenin imkansızlaştığını açıkladı. Oyunculuktan ikinci kez emekli olduğunu duyurdu. Aynı yıl anı kitabı No Time Like the Future'ı çıkardı. Bu kitap onun yalnızca bir yıldız değil, acının içinde geçen, umudu koruyan bir insan olduğunu bir kez daha gösterdi. Kitabında şöyle yazıyordu: Her şeyin bir zamanı vardır ve on iki saatlik bir iş günü geçirme, yedi sayfa diyalog ezberleme zamanım artık geride kaldı. İkinci bir emekliliğe giriyorum. Bu değişebilir çünkü her şey değişir. Ama eğer bu oyunculuk kariyerimin sonuysa öyle olsun. Artık zamanın izleri yüzünde, kelimelerin titrek yankısıysa sesinde beliriyordu. Fakat Michael J. Fox'un hikayesi asla sadece bir hastalığın öyküsü olmadı. iki bin yirmi birden sonra geçen her yıl onun insan ruhunun ne kadar dirençli, ne kadar ilham verici olabileceğini yeniden kanıtladı. Fox, iki bin yirmi bir yılında Expedition Back to the Future adlı televizyon dizisinin bir bölümünde izleyiciyle buluştu. Bu yapım nostaljiyle bugünü birleştiren duygusal bir yolculuktu. Aynı yıl Back Home Again adlı animasyon filminde yer alarak sesiyle yeni kuşaklara dokunmaya devam etti. Geri planda duruyordu belki ama sesi hala bir yıldız gibi parlıyordu. Ve sonra belki de hayatının en içten, en çıplak yansıması geldi. Still, a Michael J. Fox Movie. on iki Mayıs iki bin yirmi üçte Apple T V'de yayınlanan bu belgesel sadece onun Parkinson'la mücadelesini değil, onun özünü anlatıyordu. Bu yapım büyük bir ilgiyle karşılandı. yetmiş beşinci Primetime Emmy ödüllerinde yedi dalda aday gösterildi ve dört ödül kazandı. Ancak bu başarılar bile belgeselin gerçek gücünü tam anlamıyla tarif edemiyordu. Çünkü bu yapım bir hastalığa yenilmeyen, onunla birlikte yaşayan bir adamın portresiydi. Ve sonra bir başka mucizevi an yaşandı. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dört Glastonbury Festivali. Sahne ışıkları binlerce kişinin üzerine düşerken Coldplay'in enerjisi coşkulu bir dalga gibi yayılıyordu. Ve bir anda sahneye Michael J. Fox çıktı. Elinde gitarla bir kahraman gibiydi. Fix You ve Humankind parçalarında gitar çaldı. Sesinin yerini artık müzik almıştı. Ama her notada onun sesi vardı. Onun gülüşü, onun hikayesi, onun yarası. Coldplay'in solisti Chris Martin ise o an şu sözleri söyledi. Biz asla ayrılmadık, hep kardeştik. Hastalıktan önce de, hastalıktan sonra da. O konuşmasa da biz onu anlıyoruz. Seyirciler ağlıyordu. Gözlerinde hayranlık değil, minnettarlık vardı. Çünkü o sahnede bir aktör değil, umut vardı. Ve sonra bir haber daha geldi. on beş Mayıs iki bin yirmi beşte Michael J. Fox, Shrinking adlı komedi dizisinin üçüncü sezonunda rol alacaktı. Sessizliğe gömülmüş bir oyunculuk kariyerinden kısa ama anlamlı bir dönüştü. Kendi iradesiyle, kendi zamanı geldiğinde tıpkı geçmişte olduğu gibi yine sahnedeydi. Bu dönüş belki sadece bir karakterin değil, insan direncinin yeniden canlanışıydı.
Hayat bazılarına sahne ışıkları altında alkışlar armağan eder. Bazılarına ise gölgelerin içinde dimdik durabilme gücü. Michael J. Fox ikisini de yaşadı. bin dokuz yüz doksan bir yılında henüz otuz yaşındayken ona ömür boyu sürecek bir mücadele miras bırakıldı. Parkinson hastalığı. Bu herkes için yıkıcıydı. Ama o susmadı. Ömrünü yalnızca hayatta kalmaya değil, başkalarını da kurtarmaya adadı. Ve başka hastalara da yardım edebilmek için The Michael J. Fox Foundation'ı kurdu. Bu vakıf, Parkinson araştırmaları için dünyanın en büyük kâr amacı gütmeyen kuruluşuna dönüştü. Michael J. Fox yalnızca sayfalarda kalmadı. O sokaklara, ekranlara ve kalplere indi. Kendi hastalığını ve acılarını anlatan birçok kitap çıkardı. Çıkardığı kitaplarla insanlara umut oldu. Onlara yaşama sevinci aşıladı. Time dergisi onu dünyayı değiştiren yüz kişiden biri ilan etti. iki bin onda Fahri Tıp Doktorası aldı. iki bin on altıda Hong Kong ve Londra'da düzenlenen iki açık artırmada neredeyse yedi milyon dolar topladı. iki bin yirmi dörtte Time dergisinin sağlık alanındaki en etkili kişiler listesinde yer alırken sesi biraz daha kısıktı belki de ama yankısı hiç bu kadar güçlü olmamıştı. Fox'un hayatındaki en sessiz, en güçlü dayanak Tracy Pollan oldu. Onlar Family Ties setinde tanışmışlardı. Orada başlayan bağ sahne ışıklarının çok ötesine taşındı. on altı Temmuz bin dokuz yüz seksen sekizde Vermont'ta evlendiler. Hayatlarının rotası farklı şehirlerden, farklı evrelerden geçti. Ama yuvanın neresi olduğu belliydi. Birbirlerine sarıldıkları yer. Bu güzel çiftin dört çocukları oldu. Bir erkek, üç kız. Fox'un hayatındaki en büyük rollerini hiçbir zaman kamera kaydetmedi. Onlar baba oluşunda, eş oluşunda, her sabah yeniden ayağa kalkışında gizliydi. Michael Fox fırtınanın ortasında bile çocuklarına umut aşılayan bir baba, eşine yaslanacak bir omuz, milyonlara ise hayatın içindeki direnci öğreten bir öğretmen oldu. Michael J. Fox, insan bedeninin kırılganlığında ruhun nasıl güç bulabileceğinin yaşayan kanıtıydı. Parkinson ona diz çöktüremedi. O hastalığı bir kimliğe çevirmedi. Aksine o kimlikten bir direniş hareketi yarattı. Michael J. Fox'un hikayesi yalnızca bir aktörün yükselişi ve düşüşü değildi. Bu insan ruhunun en karanlık anlarda bile nasıl parlayabileceğinin hikayesiydi. Hastalıklara rağmen pes etmeyen, mücadeleyi ve umudu elden bırakmayan bir adamın yaşam öyküsüydü. O sadece hastalığıyla değil, cesaretiyle, sevgiyle ve inancıyla milyonların kalbinde yaşamaya devam ediyor. Işığı sönmeyen bir yıldız gibi engellerin üstesinden gelen bir kahraman olarak. Michael J. Fox'un yaşamı aslında bize şunu anlatıyor. Gerçek güç, zorluklara rağmen ayakta kalmak, düşmekten korkmayıp tekrar tekrar dimdik durabilmektir. Onun yolculuğu karanlıkta kaybolmayan bir umut feneri, yaşamın her anına değer katan, sevgiyle ve cesaretle dolu bir çağrı. Çocukluğumuzun en güzel anlarında yer etmiş olan bir Michael J. Fox geçiyor bu hayattan.